Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden yola devam edeceğiz. Seri bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve bunları yaparken de hem şampiyonlukları hem de diğer alacağımız şampiyonlukları yavaş yavaş kutlama heyecanına bürüneceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi zaten Paris Saint Germain'le lige damgamızı vurduk. 34'te 34 yaparak şampiyonluğu ilan ettik. Tabii ki her şey bitmiş değil. Sonuçta bir Şampiyonlar Ligi macerası da bizi bekliyor. Atletico Madrid'de bir önceki maçta 3-1'lik bir skor alarak büyük bir avantajı kendi sahamızda Parc des Princes'te elde ettik. Tabii ki rakip sahaya gittiğimiz zaman da bu güzel oyunu sürdürmek istiyoruz. Ama öncesinde lig maçlarında da olabildiğince kazanmak ve puanları toplamak ve en önemlisi tarihe geçmek istiyoruz. Önümüzde zorlu bir rakip var. Marsilya var ve Marsilya'yı kendi sahamızda Parc des Princes'te ağırlayacağız. Kayacağız. 35'te 35 yapacağız ve sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'e meydan okuyacağız. Gerçi nasıl bir meydan okuma siz hesap edin. İlk maç 3-1 olduğu için yani onlar herhalde bize meydan okuyacak. Biz onları okumayız ya. Aynen, biz onları pek kale almayız. Marsilyalı oyuncular yavaş yavaş bizden puan koparmak için ısınıyor ama biz buraya 35'te 35 yaparak geldik. Geldik, evet geldik. Ben şu an kendimizi galiba maçı kazanmış gibi ilan ettim. Ama sonucun pek de değişeceğini sanmıyorum. 35'te 35 yapacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Marsilya'yı buraya kadar geldiği için öncesinde ağırlayacağız. Sonra seremoni bitecek. Maç başlayacak. Hoca düdük son kez çalacak ve zafer tablosunda, skor tablosunda bizim adımız yazacak. Rahat bir maç bizi bekliyor. Areola zaten kendinden emin. Tabii ki biz de Neymar, Mbappe üçlüsüyle işi bitireceğiz. Ama öncesinde defans hattında uyaralım çünkü önümüzdeki Atletico Madrid maçını küçümsememek lazım. Onlar da umarım ellerinden geleni yapar ve güzel zaferler bizim olur. Beyler dikkatli, güzel kestim Paredes'im. Hocam ufak bir dürtü var orada. Yani biraz sanki avantaja bıraktı. Oyunu durdurmak istemedi ama Ganacım artık oradan bir çıkar mısınız? Rica ediyorum. Yani çok fazla kendi aranızda pas yapıyorsunuz. Bizim şekil şukul yapmamızı engelliyorsunuz. Al bakayım Gana. Ver bakayım Gana. Harika pas be Gana. Geç abi arka direğe. Olmadı be Dembele. Olmadı, kusura bakma ya. Dembele dedim hafif topun dibine gireyim bırakayım önüne atsın çocuk da. Olmadı. İstediğimizi başaramadık. Bu arada kardeşim çok güzel top saklıyorsun. Tebrik ederim seni. Bu kim? Lopez'e bak bak bak, kontrole bak. Benden gördü. Neymar'dan gördü. Mbappe'den gördü. Bize aynı tekniği uyguluyor. Lan yer miyiz lan? Kapattım kapattım, alt tarafı kapattım abi. Çok güzelsin be Rudiger. Hızlı bir atak şansı olabilir mi? Kanatta boşluk var Sarabia. Ah be Sarabia, havadan be abi. Yani çok güzel bir boşluk vardı ama Sarabia'nın pası pek de iyi değildi. Neymar'ım bak sen gel savunma arkasına. Ulan bir pas istedim atamadınız ya.
Vallahi istemiyorum lan pasmas. İstemiyorum ya. Vardy'nin Marsilya'da bu arada ne işi var? Ulan adam açlıktan jübile yapmak için Marsilya'ya gelmiş. Tabi. O da fabrikadan halka yetinmedi. Krampon asmak için de Fransa'ya kadar geldi. Helal olsun sana ya. Areola'cığım çaktırmadan iyi çıkarttın. Tebrik ediyorum seni. Beyler ben ön direğe yakın aldım. Vururum kafamı. Hocam ondan çıktı. Hocam ondan çıktı ya. Hocam gözlük lazım mı? 4 numara 5 numara bak. İstiyorsan ayarlayalım. Bu ne lan? Top ondan çıktı be. Lan resmen görmeden karar veriyorsun ya. Hocam gerçek sorumlusu sensin. Vallahi bak Areola'cığım güzel çıkarttım orada. Tebrik ediyorum seni. Sorumlusu sensin ona göre. Dikkat et. Takip et. Beyler siz de o top. Güzelsin bu diye. Al şu topun Mbappe'm, Neymar'ım artık her kimse. Güzel. Hızlı bir atak şansı olabilir çabuk. Yok oğlum pas atamıyoruz ya. Lan oynamaya oynamaya pas atmayı unutmuşsunuz ya. Vallahi oynamaya oynamaya pas atmayı unutmuş çocuklar. Neymar'ım bu arada güzel pas bıraktın da. Adam hızlı. Adamın fiziği var. Ama ben alırım bundan. Alamadım. Neymar güzelsin. Gana gördüm boşluğu. Al abi şu topu. Bekle geliyorum Gana'cığım. Verebilirsin önüme. Harika pas Gana. Dembele sende. Dembele içeride. Son noktayı koyuyor. Marsilya'ya boş ataklarında bizi yorma. Geldik mi? Gole gider işi bitiririz. Fişimizi çekeriz. Yetmedi mi? Elektrik santralini içimize monte ederiz diyor. Aferin sana Dembele. Güzel koşuydu abi. Gana ile paslaşmanın ardından Dembele'nin içeride kendine yarattığı boşluk. Ve devamında güzel bir orta, güzel bir bitiricilik. Kaleci Lopez çaresiz bir şekilde köşeye uzanıyor ama ne fayda. Bu topu çıkartamaz. Gerçi bu Lopez değilmiş. Sen kimsin lan? Vardy'den sonra başkasını mı aldınız ya? Lopez daha iyiydi. Bunu değiştirin. Bu olmamış. Daha top gelmeden adam yere atıyor kendini ya. Amacı herhalde golü güzel göstermek. Zamanında Rüştü vardı bilirsiniz belki. Sırf adam gol güzel görünmesin diye uçmazdı. Bu da tam tersi. Güzel görünsün diye uçuyor. Neymar'ım çok güzel açtın oyunu. Dembele geç içeri. Yerim bunu bile bir de. Mbappe arka direkte. Nizami'ydi değil mi bu hocam? Tamam. Ben aldım aldım aldım. Ver Neymar'ım bana. Al Neymar'ım şu topu. Dembele, Neymar çok güzel paslaştık da. Olmadı be çocuklar. Neymar'ın biraz daha paslı gitseydik ya. Tiki taka Barça hani. Ayıkırsın sen, bilirsin sen. Tamam. Hocam tamam. Hata bende. Omuzu koyduk, hesaba katmadık topun bizim ayağımıza çarpacağını. Aman diyeyim. Tovanıma bak. Topu saklıyor ama ne fayda. Neymar'ım, Dembele'm. Yukarıda boşluk var. Harika pas bıraktın Dembele. Yerim bu kaleciyi birebir de ama. Oğlum bu adam çok seri lan. Alın beyler siz atın ya. Offside mı?
Hocam pas için insan verir bu golü be. Vallahi pas için bu golü verir be. Yani Rabona pas kestim, kaç defa gördün lan bunu hayatın boyunca. Rabona mı o? Değil. Hocam yanlış almışsın gene sen çizgiyi ya. Vallahi senin gözlerde sıkıntı var. Belli ki orta hakemin suçu değildi o. Topun korneri out'a gitti. Yan hakemin suçuydu. Görmüyor ya. Top ayaktan çıktıktan sonra alırsan sen o offside çizgisini. Ne anladım lan ben o işten? Dembele'm gördüm koşunu. Ama sen niye bana bıraktın ki? Ben sana atmıştım zaten. Beyler yerleşelim savunmaya. Baskımızı yapalım. Hocam döneyim mi? Gerek var mı? Ne diyorsun? Yani yorgunum. Kusura bakma biraz. Atletico Madrid maçına kendimi saklıyorum ama. Ama şu an içeri doğru hareketlense de karşısında Lagu var. O da genç mi, yetenekli mi, tecrübeli mi bilmiyorum ama bizim oyuncumuz sonuçta. İyi potansiyeli var. Potansiyeli var. Sonuçta adam bizde oynuyor ama. Şabım. Payet golünü attı ya. Nasıl vurdurdun sen onu? Çok ilginç bir maç geçiyor şu an. Biz atağa çıkmakta zorlanıyoruz. Payet muazzam derecede çatalasıyor. Gana pozisyonda pek oralı bile değil. Şav'ın zaten pozisyona diyecek sözüm yok. Gana gerçi zıplasa da yetişemezmiş. Ama çok güzel gol oldu. Tebrik ediyorum beyler sizi. Benim pozisyon takibim de muazzam. Hiç alakam yok pozisyonla. Sakin. Hocam Lagu'ya ne yapıyor? Kart ver. Lan sezon bitecek diye kart da vermiyorsunuz ha. Cimrilik yapmayın, pintilik yapmayın oğlum. Parasıyla değil sonuçta. Güzel orta bu arada Neymar'ım. <gasps> Olmadı be. Şanssızlık. Vallahi şanssızlık. Çok da güzel dürt yaptım. Uzak köşeye belki gider dedim ama reklam panolarına gitti. Beyler gelebilirsiniz. Neymar'ım güzel pas, harika koşu ama Dembelem. Az sakin abi, az sakin. Toptan daha hızlısın ya, yavaş ol. Bak çıkarttı hoca. Dikkat abi. Hocam sen de vallahi yani Ferrari çıkartıyorsun, Tofaş'ı getiriyorsun. Ayıptır yaptın ya. Tam isyan ettik ama o kadar da değildi be. Cavani çıksana bir aradan. Adamı kendine ayırıyor ki baksana gidemiyor. Ne yapayım ben Cavani ile? Mbappe'm savunma arkası. Ah be. Güzeldi abi, güzeldi. Keşke sen önümde olsan ama neyse. Elon güzel pas. Cavani döndü vurdu Milenkovic. İyi kesti, iyi engelledi. Belli ki Cavani'yi izlemiş. Onun tekniklerine hakim. Yani resmen siper oldu topa. Vallahi biraz da çarpılır gibi oldu ama neyse. Kessene baba öndüre. Oğlum nereye kesiyorsun ya? Ben nereye koşu yapıyorum abi, siz nereye atıyorsunuz? Sakin. Sakin. Tehlikeli pas oldu beyler. İçeride boşluk var. <gasps> Tovan burada ama Areola dikkatli. Hiç kalesinde gol yemek için bir kez daha şans, fırsat tanımıyor. Marsilya'nın ataklarını tokatlayarak kornere çeliyor. Sen böyle devam et abi. Şöyle bir sıkıntı var. Şabım bak bir kere kaçırdım, bir daha kaçırma. Rica ediyorum senden. Zinchenko güzel uzaklaştırdın. Neymar'ın topu kaptık. Bıraktım ben Mbappe'ye. Yapıyorum arkasına koşumu. Beyler bırakabilirsiniz önüme. Harika pas Allen. Ama benim gidecek halim yok. Hani gidecek halim yok. Onu belirteyim. Gel gel gel. Al şu topu. Pardon Mbappe. Pardon. Dedim ama halim yok dedim. Neymar'ın güzel pas bu arada. Al şu topu. Mbappe dokundu, bitirdi. Marsilya'nın hayallerini yıkan isim. Bu sefer Mbappe oluyor. Bir önceki attığı golde offside düşse de bu sefer Marsilya'yı avlamayı boş geçmiyor. Güzel bir koşu, güzel bir dokunuş ve hanemize yazılan bir gol bize zaferi getiriyor. Mbappe çok iyi koşu yaptı. Sadece ufak bir dürtüyle kaleciyi avlamayı rahat başardı. Helal olsun sana Mbappe be. Güzel dokunuş, güzel bitiricilik. Bize zaferi getirdin be abi. Kaleci de boş boş öne çıksın. Ne fayda oğlum, senin kafa dokunuşun yeter. Vurmana gerek yok ya. Hocam bitireceğim mi? Ha? Yorgunum, vallahi yorgunum ya. Bak bu de sakatlanmış. Hocam hadi bitir de gidelim. Vallahi bitir de gidelim. Vallahi yoksa çalım atacağım. Teşekkür ediyorum. Sırf çocuğu rencide etmeyeyim diye maçı bitirdi. En azından insaflısın. Karakteristik özelliklerimizi yakından tanıyorsun. Güzel bir zafer olmadı. Olmadı. Yalan yok. Yani Parc des Princes'te oynadık ama Marsilya bizden daha etkiliydi. Daha agresifti. Ama yine de kazanmasını bildik. Maç öncesinde ne dedik? Scoreboard bizi yazacak dedik. Bakın yazıyor. 2-1. Şampiyonlar Ligi'nde Estadio Metropolitano'dayız. Yanlış hatırlamıyorsam ben ilk maçta Parc des Princes'te oynanan maçta Mestalla demiştim. Ama problem değil. Ha Mestalla ha Metropolitano. Sonuçta ikisi de aynı memleketin takımından ya. Stat olarak. Ama şöyle bir gerçek var ki bugün Şampiyonlar Ligi'nde eşleşme aşamasında bu maçımızı kazanacağız. Ve Barcelona'yı Şampiyonlar Ligi finalinde bekliyor olacağız. Yıllar önce bizi yıkmışlardı son dakika golüyle. Ama bu sefer biz onları finalde yıkan takım olacağız. Ama öncesinde şu İspanya ekibini bir saf dışı bırakacağız. Onlara finale gidecek takımın bir İspanyol bir de Fransız olduğunu hatırlatacağız. Kovala abi, kovala Correa'yı. Dikkatli olalım beyler içeride. İzin vermiyoruz yan toplara. Harika kestin Garay'ım. Ama biraz benim arkama düştü ya. Vallahi kusura bakma, benim biraz arkama düştü. Hocam bu arada sen niye bizim Şampiyonlar Ligi'nde hep Marcelo'yu alıyorsun?
Onu da anlamadım ya. Adam her Şampiyonlar Ligi maçında Marcelo'yu alıyor ama lig maçlarının hiçbirinde Marcelo yok. Enteresan bir tercih, enteresan bir karar. Aynı Keylor Navas'ta olduğu gibi ama yine de bu İspanyol ekibini Marcelo yakından tanıyorken ve biz de Neymar'la pazara gidiyorken Saul'ün gol atması an meselesiydi. Navas'ımı iyi çıkarttın ha. Vallahi iyi çıkarttın. Beyler kanatta boşluk var. Savunma arkasına da güzel pas gelmişken ben bunu Lodi'den söker bitiremem. Adam iyi. Adam iyi. Yakın abi yakın. Gel hemen gel hemen Neymar'ım gel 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 gel. Topla gel, bekliyorum kardeşim. Güzelsin. Al şu topu abi. Patates olduk lan gene. Thomas'a bas. Abi kanadı boşlama. Kanadı boşlama. Rica ediyorum senden. Atal açtı ortayı. Arka direk Marcelo aman diyeyim. Beyler oraya top mu indirilir ya? Ne yapıyorsunuz? Yani savunmamız şu an yan toplarda bocalayan bir oyun sergiliyor ve bu da bizi sıkıntıya sokacakmış gibi. Yani Garay ne kadar müdahaleleriyle alkışları topluyorsa da şöyle bir gerçek var. Adamlar yan toptan iyi geliyor. Aynen. Yan toptan çok iyi geliyorlar. Beyler adam paylaşımlarına rica ediyorum, sıkıntı yaşamayalım. Yani görüyorsunuz. Hava topları hep onlarda kalıyor enteresan bir şekilde. Bas abi Lemar'a. Bas sen Lemar'a. Neymar'ım bas sana Lemar'a. Güzelsin Bernat'ım, iyi kestin. Gel yukarı Elon. Çok güzel pas be. Yerim bu sefer Lodi'ye. Gönderirim onu pasana. Yavaş gel be. Hocam beni öbür tarafa alsana ya. Mbappe yer bunu. Ben yorgunum. Vallahi ben yorgunum, koşamıyorum. Çok hızlı bu herif. Hocam sen neredesin bu arada ya? Hocanın yerini de bilmiyoruz ama neyse. Güzelsin Herrera'cığım. Sakin olabilirsin. Ulan uzaklaştırılması gereken topu uzaklaştıramıyorsunuz. Rahat topu da ebesinin nikahına şişiriyorsunuz ya. Ulan amatörlükte bile bu hatalar yapılmıyor. Çünkü hata yaparsan Belotti affetmiyor. Çok güzel koşu, çok güzel pas, çok güzel bitiricilik. Navas bu pozisyonda ne yapsın? Belotti de iki maçta bize boş geçmedi. Hep de golü yiyen isim Navas oluyor. Yani Metropolitano'da şu an coşan bir Atletico Madrid taraftarı olsa da bu gol bizi bayağı bir sıkıntıya sokacak gibi. Diallo'nun burada adamı kaçırması ve Belotti'nin rahat bir bitiriciliğe imza atması bizi birazcık diken altına sokmuş durumda. Beyler basın Saul'e, basın Saul'e. Gene Belotti istiyor. Kanatta boşluk var. Çok büyük boşluklar veriyoruz. Yani Atal'la özellikle Correa çok iyi aralarında paslaşıyorlar. Ve Correa ile sürekli yan toplardan bize etkili ortalar açıyorlar. Garay'ın müdahaleleri ne kadar başarılı olsa da topu kornere göndermeyi her defasında imzasını atıyorsa da sıkıntı büyük. Çünkü yan toplarla Atletico Madrid bizi ciddi anlamda yıpratmaya başladı. Abi vur ileri gitsin. Güzelsin Dembele. Tutabilirsem belki bir atak şansı olabilir. Ya da olmaz. Mbappe yapsana abi şu koşunu. Çıkarsın be oradan. Alırsın o topu. Ah be Mbappe. Olmadı be abi.
Marcelo adam rahat geliyor abi. Beyler çok rahat geldi Lemar. Dikkatli olalım içeride. Belotti vurdu, Navas çıkarttı. Seken top direkten dönüyor. Şanslı bir an bizim adımız ama artık yavaş yavaş kendimizi toparlamalı ve ikinci yarıya şu oyunu arkamıza bırakmamız lazım. Özellikle yan toplarıyla bugün bizi parçalayan bir Atletico Madrid varken bizim ne yapıp edip kendimize gelmemiz gerekiyor beyler. Hocam burada maç mı biter? Gözünü seveyim. Neymar'ın önünde boşluk var. 3'e 2 bir hızlı atak şansı var sende ya. Tamam bastım bastım Felix'e bastım. Marcelo sen keyfini bozma. Rahatını bozma abi. Ben gelirim arkadan onu kesmeye çalışırım. Bu arada Thomas önünde buldu ama Navas çıkarttı. Kafiyeli oldu ha. Hocam kafiyeli oldu dedim. Beni çıkart demedim. Sen niye beni çıkarttın ya? Ulan inşallah kaybetmeyiz. Atletico Madrid çok iyi top oynuyor. Yani daha rakip kaleye gidebilmiş değiliz ve hocamın beni oyundan çıkartıyor olması aslında doğru bir tercihti. Biteyim ya. Vallahi biteyim. Hocam ben gidiyorum soyunma odasına. Umarım güzel haberle gelirsiniz. O kadar büyük konuştuk, patlamayalım bari. Vay anasını, kazanmışız. <laughs> Nasıl başardınız lan bunu? Ha? Nasıl başardınız? Ulan atağımız yoktu lan koskoca maçta. Şaka maka bir yana atağa çıkamadık biz. Kaleye daha çekilmiş şutumuz yoktu. Rakip kalecinin nasıl bir şey olduğunu göremedik. Tanışamadık. Ama bizim çocuklar ben çıktıktan sonra tanışmışlar. Helal olsun size. Vallahi helal olsun. Oynuyorsunuz ha. Stadio Rams deplasmanındayız. Güzel bir hafta. 36. hafta Atletico Madrid'i Metropolitano'da yenmeyi başardık. Enteresan bir şekilde biz bunu başardık. Ve bugün güneşli bir günde gölgeli bir taraf umarım olmaz. Çok demek isterdim ama gördüğünüz gibi var. Yani şampiyon olduğumuzu ilan ettiğimiz andan itibaren sürekli bizim erken saatlerde maçlarımıza çıkıyor olmamız bu sıcak havada, kötü koşullar altında görüş açısı olarak bize geri dönüyor. Ve bugün Rams deplasmanında 36'da 36 yapmak ve ligi 38'de 38 tamamlamak için bir zaferi daha almamız gerekli. Güzel bir oyun umarım bizim adımız olur. Dikkat çeken oyuncu Neymar'mış. Ne yaptı lan Neymar? Lan geçen maç 2 asisti ben yaptım ligde. Kime göre neye göre oğlum bu? Ayıp beyler ya. İsmimiz yok diye hep Neymar'ın altında ezilecek de halimiz yok ki. Ondan daha iyi bir performans veriyoruz hocam. Bunlar ne diyor ya? Bakma öyle. Adam çok üzgün ha bu saatte maça çıktığımız için. Uykumu bozdular benim dedi. Uyku düzenimin dedi alt üst ettiler dedi. Ben dedi gece çalışan bir insandım. Bunların yüzünden dedi gündüz çalışır hale geldim dedi ama Neymar'ı atacağım pasa tüküreyim. Lan böyle mi dikkat çekiyor bu adam ya? Ne biçim reji lan bu? Sarabia dokunsana bana. Güzel pas abi. Neymar yaptın koşunu, aldın pasını, vurdun ve golünü attın. Aferin aferin ama ben olmasaydım nah atardın. Dikkat çekiyormuş. Ben gelmeyeceğim oraya ya. Ben istemiyorum oraya gelmek.
Neyse çaktırmadan arkasına hadi hadi gene iyisin diyelim de. Güzel goldü, güzel goldü. En azından iyi bir bitiricilikti. Hakkını yemeyelim şimdi. Yani çok basit geldik. Çok basit dokundu. Çok basit gol oldu. Pas atan benim, gol atan bu. Dikkat çeken bu oluyor ya. Lan gol atmıyorum diye mi böyle yapıyorsunuz? Vallahi vururum kaleye. Ayıptır be. Vallahi ayıptır. Ligde bundan daha çok asistim var. Ama bu dikkat çekiyor ya. Sakin pasaj. Neymar görerek oyna abi. Güzel pas Dembele. Dembele harikasın. Al şu topu. Ulan Rudiger. Rudiger senin burada ne işin var oğlum ya? Hani hiç beklenmedik bir anda bir isim çıkar ya karşına. Ha o Rudiger işte. Bir de üzülüyor. Oğlum senin burada ne işin var? Sen defans git defans yap lan. Lan dakika 4'te öne geçtik diye de hepiniz çıkmayın oğlum ileri. Aha kanatta boşluk oldu. Garanti fırça yiyeceğim hocamdan. Agustin abi gidiyor. Agustin abi ceza sahasında. Açtı ortasını. Ama Bernat var içeride. Harikasın Bernat. Harikasın abi. Sen benim bu şekilde sürekli hatamı bertaraf et. Uzaklaştır. Tamam sıkıntı yok. Ben senin yerine asist yaparım. İçin rahat olsun. Bu arada Neymar'ım güzel bir boşluk var kanatta. Harika bıraktın. Al şu topu Dembele. Artık Mbappe de olur. Problem yok. Önemli olan amaç. Önemli olan niyet. Kimin koştuğu önemli değil. Yeter ki gitsin, vuruşunu yapsın, golünü atsın. Biz öne geçelim. Hocam bak Neymar dediler, dikkat çekiyor dediler. İkinci asistim oldu ha. Yani aslında pek de istediğim bir pas değildi ama yine de güzel pas bırakmışım. Allah'a var. Kendimi beğendim. Yani al kardeşim çak derbisine Mbappe'ye bıraktım. Mbappe de gelişine teşekkür ederim kardeşim dedi. Kaleye nükleeri gönderdi. Ha hocam bir an sitem ediyorsun sandım ha. Güzeldi güzeldi. Tebrik et bizi. Abi dikkat kanatta. Basın basın alırsınız oğlum. Kofara mofara kokona mokona bunlar. Lan şav ora bizim kale. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ya yersin tamam da böyle de yenmez ki arkadaş. Şav kaleleri karıştırdı. Oğlum ora bizim kale, nereye vuruyorsun sen lan? Lan bizim oyuncular bu kadar güzel kafa vuruşu yapamıyor Şav'ım. Ne güzel gömmüş ya. Helal olsun. Navas ne yapsın ya? Bak baba hiç bozuntuya da vermiyor. Tipe bak. Lan insan üzülür lan, kendi kalene gol attın. Golün yoksa söyle, ileri gel pas verir atardık ya. Olmaz ki. Hop görüşürüz. Hop görüşürüz. Hadi hadi pazara. Hop bir daha. Hop bir daha. Vallahi sabaha kadar oynarım seninle. Bas git lan. Kardeşim bir dakika ben şuradan bir döneyim. Al kardeşim benim. Hadi Sarabia. Vur gelişi. Sarabia. Çok yavaş vurdun ya.
Elan'ım güzel pas bıraktın. Beyler gördüm koşunuzu. Al şu topu. Dokun buna Sarabia. Yapma be abi. Güzel pasta. Bitirseydin süper olacaktı. Vallahi haftanın golüydü ha. Neymar dikkat çekiyormuş. Ulan bana kaç tane Neymar böyle pas verdi be. Heh, sorarım size. Deme Mbappe dokunsana bana. Güzel pas bıraktın abi. Beyler geçin ortaya. Al şu topu. Kim bu ya? Dembele sen misin lan? Oğlum çok bekledin lan. Topa hareketlen topa. Beyler ben burada topla buluştum da ben şöyle bırakayım gideyim ya. Aman şabım. Ha, bu yana gideceğiz bak. Kaleleri karıştırma, problem oluyor ondan sonra. Al şu topu Sarabia. Bekle abi ben bir koşu yapayım. Neymar'ım Junior'ım. Kanatta boşluk var. Harika pas bıraktı Lilon. Tek de Dembele gelişine yazar mı be? Ah be Dembele. Ah be oğlum ya. Ulan çok da basit geliyor. Za geldik mi ama atamıyoruz. Vallahi atamıyoruz. Yani Dembele pis burun mu vurdu, ayağının üstüyle mi vurdu emin değilim ama kötü bir vuruştu. İyi iyi, hocanın da aklına gelmedim. Son bir şansı kaldı, son bir hakkı kaldı. Ama büyük ihtimalle beni çıkartacak ya. Yapma hocam ya. Ulan gene yakalandık ha. Yorgunluktan paso çıkartıp çıkartıp duruyor. Hocam salaydın da oynayaydık be. Vallahi. Hani eğleniyorduk, makara gırgır yapıyorduk Rams takımıyla. Üçüncü asistimi yapacaktım ben. Hemen çıkartıyor. Hiç insanın duygularından anlamıyor. Hiç anlamıyor. Ego kasıyoruz lan az biraz bırak, zaten şampiyonluğa oynuyoruz. Ay gene kazanmışız. Ya niye çıkartıyorsun ki? Ne gerek var? Bak 2-1 bitmiş. Neymar dikkat çekiyordu. Hiçbir boka yaramamış. Aa, bunu deyince de ondan sonra dedi oluyor. Sen kimsin Neymar'a laf ediyorsun diyorlar. Ederim arkadaş. Ederim. Ben Neymar'dan daha iyi birlikte performans sergiliyorum ya. Sonradan gelmeme rağmen Neymar'dan istatistiğim daha iyi lan benim. Haksız mıyım ya? Bak oyuncu istatistikleri. Neymar 30 gol. Çüş hayvan herif kaç tane atmış ya. Ama 36 maçta yapmış. Benim kaç golüm var? Bak benim golüm yok. Çünkü ben takım arkadaşlarımı beslemeyi seven bir insanım. Bak 20 hem de 12 maçta. 36 maç oynadığımı hesap et. Ne yapmış? Maç başına hani bir tane. Bize bak bir de. Neredeyse maç başına 2 tane. Ben daha ne yapayım ya? Neymar'a bak bir de. 36'da 7. Lan oynama daha iyi. Dikkat çeken isim Neymar. Her görürsem söylerim. Ulan var ya. Harcanıyoruz harcanıyoruz ya. Kendi ligimizde kendi halkımız tarafından harcanıyoruz. Gazetecisi, muhabiri, basın mensubu, bütün arkadaşlar bizi şu an harcıyor ya. Bu nedir ya? Hani böyle bir sahne yok arkadaşım. Rica ediyorum. Lan Mbappe bile 36 maçta 14 tane yapmış. Ben 12'de 20 ya. Daha ne yapayım lan? Ona rağmen yaranamıyorsun arkadaş. Çok garip bir lig. Ama yapacak bir şey yok. Elden de bir şey gelmiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Umarım keyif almışsınızdır. Eğlenmişsinizdir. Like atarak da destek olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Görüşmek dileğiyle.